You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar, hoş geldiniz. Gençler bugün DLS 21'de Mart Vazosu etkinliğini yapacağım arkadaşlar. Ama kendi takımımla yapmayacağım. Bizim ikinci takımımızla yapacağız. Yani güçsüz olan takımla yapacağım. Belki diğer takımla da yapabilirim. Yani orijinal takımda da var bu, biliyorsunuz. Herkese geliyor etkinlik. Ama şu an size videosunu bu takımla atacağım. Niye bu takımla atacağım? Çünkü daha zor biliyorsunuz. Kadroda çok iyi oyuncu yok. Sadece Lukaku'muz var. Bir de Kolar var. Soyadı gereksiz. Kolar'a biz artık buna koyar diyoruz gençler. Bilginiz olsun. Takımımızın kadrosu çok iyi değil. Ama yine idare eder bir kadro benim için. Benim için. Ben gibi bir futbolcuya, ben gibi bir oyuncuya. Bence takım kadrosu ideal gençler. O yüzden bu kadroyla gireceğim. Şaka yapıyorum tabii ki de, sizler gülün diye. Yoksa çok profesyonel oynadığımız yok. Bilginiz olsun. Aa, kondisyon gelmiş. Bu arada kondisyona basalım. Kime bassın? Ondan bundana bassın. Ondan oynamıyor. Ya burada mesela ben ilk takımı kurduğumda bizde Endonk vardı, Ndidi vardı, Lukoş vardı, Wirmer vardı. Ama bu takımda şöyle sizin dikkatinizi çeken Lukaku'nun dışında kim var? Ya ben burada kimi sevebilirim ya? Kime sempati duyarım? Bir tahmin edin bakayım. Ben her videoda bunu yapıyorum size. Var şu an kafamda birileri. Birisi var. Çok dikkatimi çeken birisi var. Seviyorum diyor, yalan değil. Bakalım siz tahmin edebildiniz mi acaba o topçuyu? İpuçları veriyorum zaten genelde oyun içinde ama. Neyse, lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şimdi etkinliğe gireceğiz. Diğer hesabımla da belki etkinlik videosu bir gün sonra pazar gününe ya da pazartesiye, tam bilmiyorum, kafamda planlayamadım. 17 saat kalmış çünkü, onu da çekmem lazım. Bugün ya da yarın ki videosunu hazırlayayım sizlere. Atabilirim, haberiniz olsun arkadaşlar. Let's go diyelim, etkinliğe giriş yapalım. Burada nasılmış bu? Tur, birinci tur çeyrek final. Aslında güzel ama bana ters düşüyor bu. Normalde galibiyet serisi falan 9 galibiyet aldığınızda kazanan turnuvalarda daha iyiyim. Burada niyeyse birinci tur ya da ikinci turda abi nasıl bir adam takım geldi? Ronaldo, Salah. Arkadaşlar video buraya kadardı. 1,5 dakika sürdü videomuz. Teşekkür ederim hepinize. <laughs> Bunu yemem imkanı yok ki benim. Böyle kadro gelir mi? Bu ne oğlum? Ben nasıl yeneyim bunu? Söyle. Hem de Arap mı bu? Kim bu? Nereli? İstanbul. Mecidiyeköy. Nerelisin sen kardeş? Oğlum çok güçlü takımınız ya. Ama şimdi o var ya, ne kadar gülüyor. Ne kadar şanslıyım diyor. Gelen takıma bak falan diyor yani. İlk elemede bize gelen takım al. 3-0 oldu bile maç. Allah'tan bilmiyorsun. Niye duruyorsun ki? Abi o takım gelmemesi lazımdı bana. Niye böyle oldu bu ya? Ben şu an hakikaten moralim bozuldu yani. Benim moralim 0-0-0. Onu bilen var mı bu arada? Let's go. Alexander Arnold. Bana bile çıkmayan Alexander Arnold koyar geldi abi. Koyarsa. Evet kolar. Kolar koyar demeyelim. Sevmedim o lafı. Let's go. Jugginman.
Harika top. Lukaku impossible is nothing diyor Lukaku hocam. Evet. Şimdi aldın top bak. Vallahi aldın. Bir daha dön. Aha ben aldım. Aha da gol geldi. Kolar geliyor, gol de geliyor. Kolar geliyor ama Kolar diye bir gol atan. Petravisus. Petravisus. Petravisuk golü attı. Valla ilk elemede eğlenmezsem bari en azından üzerime gülmezsiniz. Yani o Tamer abi bak daha ilk maçta eğlenmiş demezsiniz turnuvada ama takım güçlü. Ama benim de oyunum güçlü. Yani takım güçlü olabilir. Futbolcuların yapabildiklerini bir tık üstünde ben yapmaya çalışırım. Mesela Ronaldo'ya şutu top yaptırmazsam bu oyunu oynuyorsun demektir Tamer abi. Yani oynuyorsun kardeşim demektir ama şu an yapamıyorum. Mesela alamam. <laughs> Nasıl alayım oğlum ya? Allah aşkına şu adamlar Ronaldo'dan topu nasıl alsın? Offside. Tamam ben şu an bu 1-0'ın üzerine yatıyorum. Şu an yattım uyuyorum mesela. Bu 1-0'ın üzerine yattım ben arkadaşlar. Gel hocam alamazsın topu artık. Ben paslaşacağım dersen paslaşırım. Topu 90 dakika boyunca ama ikinci yarı sen dur daha erken ya. Öyle pislik yapmayalım şu an adama. Ben sana bir gol atmaya devam edeyim hocam. <laughs> Petrovos. Ya çok yavaşsınız lanetler. Offside'e niye attın Lukaku ya? Kolar mı? Vallahi kolar. Atamadık. Oğlum çok güzel oynadım yine. <laughs> Offside sandım değilmiş. Lukaku sen niye kullanıyorsun kardeşim? İçeri girsene. Dendon Kara. Yapamadık. İndir. Petrovic. Hakan Altun ver. <laughs> Yoğurt da gelsin. Ne lan saçma. Kolar atıyor 2-0. <laughs> Oğlum ne güzel oynuyorum ya. Oğlum siz kimsiniz lan beni yeneceksiniz? Marco Kolar abicim. Bu kadar basit. Yenerim ben. Tokat Show yaparım yani. Tokat Show her yerde. Yengenizin hesabında da Tokat Show devam eder. Bu hafta yengenizle video gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Bu hafta zor olabilir ama ondan sonraki hafta ya da hafta içi gelebilir. Belli olmaz. Oo, kırmızı kart gördü bu. Bu maçı aldık. Yengenizle videolar gelmeye devam edecek. Merak etmeyin bu arada. Şu an ben ele geçirdim hesabını. Evet köşeye kapat yoksa gol yersin. <laughs> Bu size nereden tanıdık geldi gençler? Bu hareketler. Aynı yerden aynı gol. Teşekkürler. <laughs> Hep aynı hareketler ya. Ama ne yapayım geliyor yani benim yapacak bir şeyim var mı? 3 tane attık adama. İlk maç güzel oldu. Nice. Anam o da yeni takımmış lan. 7000 XP adamları ama nasıl bu adamları bu kadar buldu? Bu para mı basmış gençler bu? Bu para basmış bu. O kadar adam çıkartması imkansız. İyi parası olması lazım ki sürekli transfer yapması lazım. O XP ile hiç maç yapmadan oynamadan
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Dendoncker'la gole mi gidiyoruz yoksa? Tabii ki de şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka şaka yaptım, şaka yaptım. Kolar geçersin onu Kolar be. Yapma Kolar be. Şöyle bir tane daha top arkaya doğru. Harika pas değilmiş. Dendoncker. Bir tane daha artık uzun top atalım. Yem arkaya top. Harikasın. Lukoş. Lukoş gidiyor, gol de geliyor. Lukoş veriyor, gol mü geliyor? Olmadı yine. Lukoş'cum niye saçma sapan hareketler yapıyorsun yine sen? Kızıyorsun bak sana, kızıyorsun. Şimdi şuraya doğru atalım bir Jones. Evet güzel abicim. Abicim beyler bir tane daha güzel pas gelsin Kamara'dan. Kamara iyi pas. Harikasın Kamara. Aferin sana. Koca kelle Kamara. Şimdi ileriye. Hoppa. İşte bu. Luko. Luko al bu topu Luko. Kolar daha ne yapsın? Taç kazandırdı bize. Güzel. Bu Keltoş'u tanıyorum. Ben bu adamı sanki daha önce oynadım ya. Allah senin. Bu adam beni sanki yendi daha önce ha. Güzel. Bu güzel hareket. Alın artık şu topu kapın be. Hadi artık hocam. Hadi Kolarowski. İşte bu. Atacağın adam bu oğlum. At şimdi bak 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 bak. Bak reise bak, bak reise bak. Bak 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 hareketlere bak. Ulan be. Penaltı hocam. <laughs> Yoktan var ettik yine pozisyonu be. Tövbe tövbe tövbe. Yoktan var etme Allah be Allah mahsus. Boş yapmayın. İşte şimdi izliyorsunuz arkadaşlar. Penaltı nasıl vurulur Lukaku'ya. Çatal. Ters köşe. O da olur. O da olur hocam. O da olur hocam. O da olur hocam. İkinci maçı da kazanacağım. Hadi hocam ver topu da boş yapma. Boş yapma. Sen çıksan hemen bir. Hemen maçı bırak. Bak Lukaku gidecek gole. Ah be, takılmasaydın koca kafalı orada gol atardık bir tane daha. Aldın mı? Alamadın. Ulan Lukaku özlemişim sen top oynamaya be reis. Özlemişiz be reis. Hasret gelelim be. Gel bakayım Jones ver topu hocam. Tapi ver. Oo sol kanat bomboş. Yürüdün gittin hocam sen. Helal ke. At hemen önüne. O saat olmasın kafanı kırarım. Değilmiş lan. Özür dilerim. Kolay koş. Neydi? Kolarov. Neydi o adamın adı ya? Kokarin Kokarya. Neydi o Rus? <laughs> Adını unuttum adamın. Evet. Kolarin. La adı neydi şunun?
Kolar Allah kahretmesin ya. Vallahi sırf ona bakmak için <laughs> oyunu durduk. Ama ilk yarı şeye girdim. Neyse. Ben şu an hiç iyi değilim ya. Yorgunluktan abi bu saçmalamaların hepsi yorgunluktan. Gençler çok yorulmaya başladım. Ben o yüzden böyle yoruluyorum. Eğer bu videoya sağlam bir like atarsanız diğer DLS videosunu 2 gün sonra alırsınız. Sağlam like gelmezse arkadaşlar gelmez. Gerçekten tüm videolar için geçerli bu. Vallahi artık ben de öyle kendimiz. Her gün video atıyorum. Alıştırırız. Hiç izlemiyorsunuz yani. Hiç like yok. Hiç. Ayıptır lo. Patricio. Attın onu reis. <laughs> Yani nereye vurdu oğlum o? Nereye vurdun lan topu? Topi top. Hayret bir şey daha. Ya mükemmel paslaşıyorum. Harika oynuyorum ama goller yok. Alayım o topu hocam. Ben seni yenerim kardeşim ya. Ben çünkü biraz daha teknik ve oyun bilgisi daha yüksek bir adam olduğum için senden seni yeneceğim galiba. Çünkü sen bilmiyorsun oynamayı. Atamazsın bana artık sen gol. Hiç boşuna heveslenme, ben seni yenerim abi. Hatta 3-1 falan yenerim yani. 2'de de bırakmam. Dünyanın en iyi oyuncuları da olsa ben seni yenerim hocam. Oyun bilgin yok şu an senin. Lukoş devam ediyorsun. Luko veriyorsun şuraya. Sen ne veriyorsun? Pas ver. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Let's go! Yenerim dersem yenerim. Bozar mı sandın acılar? Ağlama oyna. Tokat Show. Siz biliyorsunuz kardeşlerim benim. Grand Prix'lerin hepsi şu an yazdığı devamlı. Hop. Ağlama oyna yürü. Yürü ke, yürü ke, yürü ke, yürü ke. Bir hata yap da. Bir hata yap da bir tane daha atayım ben sana oradan. Evet, şimdi touch bug'ını kullanabilir miyiz burada? Hadi oğlum 3 saat dur, konuş. Kullandık mı? Kullanmışız bile. Gol geldi. Dışinne. Dendoncker bu golü chat için atıyor. Geri zekalı. Çık lan dışarı çık. Alonso çıktı. Dendoncker'a kızdık, Alonso'ya çıkarttık. Nasıl? Bozar mı sandın acılar? Gel bakayım bir. İndirdik topu hocam. Evet. Lukaku. Kolar. Aferin oğluma. Harika hareketler. Kolar, Kolar bir daha alıyorsun. Kolar şimdi Lukaku'dan gol bekliyoruz. Oğlum 3-1 diye söz verdim chat'e. Allah sizi kahretsin. Bir tane daha atacaksınız ya şurada. Şöyle bir tane daha gol atacaksınız ya. 6 dakika uzatma mı? Bu bize bana bir şeyler mı sattı mı acaba? Hop Kolar ingen Streise. Direkten dönen top Kolar bir daha gidiyor. Kolarım gelirim gel hocam dedi. Allah senin belanı versin Kolar. Artık at artık Kolar, şunları at. Daha ne atacaksın Kolar sen ya? Sen daha neye atacaksın hocam? Romelu Lukaku'yu oyundan çıkartıyoruz. Boylu kullanıyor. Kolar içeride. Urbanski. Penaltı ver.
Arkadaşlar sözümü tutamadım, özür dilerim. Ben 3-1 yenerim dedim ama bu nomasızlar yüzünden. Aha. Hop. Hoppa yalım yaz geldi. Çarşıya pazar geldi. Ah be. <laughs> 2-1. Ne yazık ki 2-1 bitti gençler ama yendim. Allah Allah, bitmiyor la. <laughs> Hocam bitirsen. Bitirsene hocam, baga soktun beni ha. Nadyak. Bitir şunu. Ha şöyle ya. İkinci maçımızda kazanıyoruz gençler. Dendoncker Reis'in golleriyle. Tabii ki de Dendoncker Reis'in golleriyle değil. Var mı hocam dinlenmek... Ne oluyor lan? Aa. Heh. Dinlenmek isteyen topçu var mı aranızda? Oynamak istemeyen, yorgun argın olan, başı ağrıyan, beli ağrıyan falan filan varsa çıksın. Boş yapmasın. Boş yapma hocam. Boş yapma Dendoncker. Dendoncker kap. Fani. Tüm parayı bitirdim valla. Yarı finale doğru. Tamer abinizle. Let's go. Ay ay gençler. Vallahi yoruldum. Bu videoda yoruldum. Çünkü DLS oynarken çok konuşuyorum. Çok yorum yapıyorum. Biliyorum. Ama hevesi, yani keyfi böyle çıkıyor sanki bu oyunun. Bilmiyorum sizler what do you think? Ne düşünüyorsunuz? Bak. Bu oyun şu an bug'a girdi. Ben bak görüyorsun bak. Dondu. Resmen beni yendirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yenilmemi istiyorlar ama ben yenilmeyeceğim. Şimdi size izleyin. Bakın şu golü herkes atamaz. İzleyin bunu. Tamam, ben de atamazmışım. Yani ben de atamam. Herkes atamaz. O yüzden dedim. Herkes atamaz öyle gol. Onlar zor goller arkadaşlar. Hadi lan oynayın. Manamina. Tut bakayım topu. Şimdi bir şeyler olabilir mi? Peki şimdi bir şeyler olabilir mi? Olabilir. Gol yersin. Vur omuzu. Oğlum bir de bir itiraf etmem gerekiyor. Şu an çok aşırı böyle tilt ve zor kasıntı rakipler gelmedi. Hani biliyorum ben takım kötü olsa bana da kötü takımlar geliyor karşıma. Okeyiz onda arkadaşlar. Farkındayım yani ben de. Siz de hemen tamam basit izi geçtiryemişsin demeyin. Farkındayız. Ama bak bu kademeleri de herkes yapamaz arkadaşlar. Bu kademeler var ya. Bu kademeler can yakar. Ve kontra atak. İzle. İzle izle kontra izle. Evet izle arkadaşım izle. Ya izlesene daha bitmedi. İzle. Ya izle golü izle. Bak tersten atacağım. Offside. Kamara nasıl seviniyor offside olduğu için? Niye seviniyorsun köpek? Adam offside'de kaldı. Sen niye seviniyorsun o kadar çok? Hırs yaptı. Oy kolar gidiyor. Kolarım gelirim dedi hocam. Kolarım gelirim dedi. Şükür attın kolar. Şükür attın Alman gavuruna. Sevinin çocuklar, çocuklar sevinin, inanın çocuklar, güzel günler çiçekler açtı. Evet hocam aldık o topu. Teşekkürler. Bu maç çok saçmaladım ben ya bu videoda. Oy, Hakan Altun'a pas. Bush.
Bu şutun sahibi kim? 10 numaralı soruyu sordum size. Az önce şutu kim çekti? Tabii ki de. Evet evet abicim evet. Evet evet ben de onu diyorum ya. Lukaku arkadaşlar. Şaşırtmadı yine bizi. Evet harika oynuyorum bu arada. Mina at bakayım şuraya topu. Sen de hiç bilmiyorsun. <laughs> Hocam sen de hiç bilmiyormuşsun ya CDBC 16. Gerçekten bilmiyormuşsun. Ay pardon o dakikaymış. Ay pasın güzelliği peki. 99 numara. Evet. Ha, heyecan yok. Heyecan yok. Hop gümpaçat 2-0. Hocam çıkar mısın bak. Videonun süresi 18-20 dakika olmuş. Çıkar mısın? Lukaku attı zaten. Hadi hocam finale geçelim. Bu maç çeyrek final miydi daha? Yarı final miydi arkadaşlar? Yenersek finalin Gençtreise mi? Finalin Gençtreise arkadaşlar galiba. Aldık o topu. Buğman. Uzaklaştırıyorsun hemen. Bir tane daha dokunuyorsun şimdi kolar. Yalnız kolar da kolar ya. Koynuyor, koynuyor, koynuyor. Oynuyor diyecektim, koynuyor dedim. İkinci yarı, ilk yarı bitti bile. Çok hızlı, çok seri. Aha adamın 0 XP'si var lan. İlk defa böyle bir şey görüyorum. 0 XP. Nasıl oluyor gençler o? 0 XP ne oğlum? Ben vereydim birazcık ya. Lukaku. Evet koşunu gördüm yakışıklı. Evet Lukaku şat. Döverim valla. Lukoş. Ya bırak da biraz zevkli. Birkaç tane daha atalım be reis. Sal da oynayalım be. Şş, video çekiyoruz be. Reis. Şşş. Ho hocam ne yapıyorsun ya? Şekiller hareketlere bak. Hocaya bak topu falan vuruyor. Offside. Bu gözlerden hiçbir offside kaçmaz arkadaşlar. Hiçbir offside kaçmaz. Hiçbir tane. Hangi YouTuber'da var bu özellik? <laughs> Özelliğim nasıl ama arkadaşlar? Hop gümpaça. Allah'ım golün güzelliği nasıl bu gol? Nasıl bir gol attım ya Rabbim? Nasıl alay etmek bu? Allah'ım. Ay Adrian İlya golü bilir misin İlya'yı? Kor ettim sizi. Işın kılıcım. Ver hocam bir çık artık ya. Bir sal da hadi diğer finale geçeceğiz. Biz daha final oynayacağız hocam ya. Kollar gidiyor. Kollar gidiyor. Kollar gidiyor. Kollar gidiyor. 4 oluyor. Tamı tamına 4 gol attık arkadaşlar. 4 tane. 4-0 yarı finalde. Hiç bu kadar kolay olacağını beklemiyorum. <laughs> Etkinliğin bu kadar basit geçeceğini beklemiyordum. <laughs> Psikolojim bozuldu şu an. Nasıl bir maç la bu? Bunlar nasıl maçlar ya bak. Hocam ne haber? İyisin. Şşş, yakışıklı. Ne haber?
Başla bakayım. Dendoncker. <laughs> Adam bir tane pozisyon gelecek, o da offside oldu. <laughs> Dendoncker. Evet Dendoncker. Kolar gidiyor. Kolar gidiyor. Kolar topu alacak. Kontrol edecek. Gidecek. Her zaman kedi kaymak ne var? Yer. Ben yediririm. Nasıl yediririm? Hop hop. Hoba. Penaltı. Yok mu? Tamam. Evet çok alay ettim ya. Ama Türk değil kardeşimiz. Alman olduğu için alay edebiliriz. Tamam ben de kaleci açıyorum bak sana şimdi. Ben de açsana. Ben de açıyorum sana bakalım ne yapacağım. <laughs> Hangimizin kalecisi daha büyük kardeşim? Tabii ki en büyük Allah. Boş yapma lan. Offside. Dendoncker çıkıyor. Canı Cingin. Cansever, Atesever. Kim girdi la? Can Cingin ne la oğlum? Oo, Növil sandım da değil. Növil öldü oğlum adam. Teknik direktör. Lukaku gidiyor. Ama şu an enerjim düştü, yoruldum, çok konuştum. Lukaku hocam en efsane başıtırma ben atarım diyor. <laughs> En efsane baştırma Lukaku babadan geldi arkadaşlar. En efsane. İzleyin. Kalecinin göğsü de paslaşıyor reis. <laughs> Hadi bakalım. Let's go. 5 oldu be kardeşim. Tamer reis az at be kardeşim. Ne yapıyorsun be reis be. Gençler bu maçın adı final. Birazdan final maçına gideceğiz. Çünkü yarı finalde de 5-0 kazandık. Fenerbahçe ile Kolar'ın etkili performansıyla yarı final maçını 5-0 kazandık ve şu an final oynuyoruz arkadaşlar. Dendoncker al bakalım. Patriviskos, Moskoloskos sen çık reis ya. RM mi oynuyorsun? Aslında yerinde oynuyorsun. Final oynayacağız. Oy 13 altın ya bas Tamer ya. <laughs> 13 altını düşünüyorsun ya. Sen ki altın mı düşünüyorsun? Hepsine basman lazım bunların şu an. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Buna da bas. Let's go. Bu maçın adı final gençler. İnşallah finalde kazanırız. Rahatımıza bakarız. Hadi bakalım. Let's go. Let's go. Mart Vazosu final maçına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Let's go. Çok şımardık bu videoda ya, farkındayım. Ama ne yapayım, özlemişim ya DLS oynarken saçmalamayı. Luko harika başlıyor Star FC'nin yan çarı.
DLS, ALC, SSS, SLP arkadaşlar. İzleyin şimdi golü taraftarım için. Bu takıma gönül verenler için. Ya bassana şunu be Kolar. Kolman lazım. Koymak, atman lazım bunları reis ya. Karşı karşıyasın reis. Niye atacaksın daha kardeşim? Bunun adı final, hata istemiyoruz. We don't want to hata. Evet. Lucescu'dan. Oha! Lukaku buraya nasıl pas attın sen lan? Şu an şaşkınım ayem. Gerçekten çok şaşırdım şu an. Lukaku oraya pas atamaz. Taş benim hocam. Taş benim! Sen şimdi nane yemedin mi? Ver hocam ver. Alay ediyorsun tamam. Lukaku sen yorulma kardeşim. Kolar getir götürünü yapsın senin bir. O saat yok orada, devam et. Roach ver bakayım şimdi. Verme hocam taçı. Sen şimdi nane yemedin mi kardeşim? He? Bu oyunları göremezsin. Sadece İngilizler böyle oynar, bir de ben. Allah'ım neydi günahım? O nasıl şut, o nasıl top oynamak, o nasıl harika oyunlar, o nasıl harika şutlar ve paslar. Mükemmelsin Star FC'nin yançarı. Kimdi lan takımın ismini unuttum ha? Fenerbahçe oğlum ya. Vallahi yengeniz duymasın beni mahveder. Hop aldık o topu. Aldık artık reis. Aldık reis, aldık. Aldık reis. Çık önümden. Lukaku gelir, hoş gelir. Ley ley lümü lümü ley. Lukaku atar, boş gider. Allah senin belanı versin. Nasıl vuruyorsun topa be kardeşim? Devam ki. Aha. Aha. Heyecan var onda ya. Ya ben bunu da yenerim. Aa Türk. Aa Türk değil abi o benim. <laughs> Aa Türkmüş diyecektim. Türk bayrağını görünce. Kolarke. Ne? Nasıl attın onu? Çok güzel kafa vuruşu ama. Gerçekten tebrik ederim Kolar'cığım. Ver bakayım be. Aga be. Hoppala. Yarim yaz geldi. Koş koş koş. Koş koş koş. Hop mükemmel orta Kolar'a. Kolar ben pintilik yapmam, ben şerefsizlik yapmam, ben de asist yaparım. Bu sefer de Romelu Lukaku kardeşimiz atsın. Az önce kornerden asist o bana yaptığı için ben de ona asist yaptım diyor. Haydi bakalım gençler. Haydi bakalım. Finalde de Tokat Show devam ediyor arkadaşlar. Tokat Show'u bilenler el kaldırsın. Tokat Show devam etmeli. Ver bakayım bir. Şöyle atalım şuraya bir. İndir. Lukaku ne yapıyorsun? Çifte kalktın orada bir. İkinci yarı. Ya ben niye ilk yarı ikinci yarı diyorum? İlk yarının son düdüğüyle ikinci yarıya geçtik kardeşlerim. Bu menajerin de 0 puan. Bot mu geliyor oğlum bana şu an? Biri beni aydınlatabilir mi? Ben videonun bu dakikasına kadar botlarla mı oynadım acaba? Ne oğlum bu? 0 XP ve Bence botlar ya. Ama az önce adam smile falan atıyordu. Bot değiller. Rakibim maçı hükmen kaybetti. İlk defa Mart Vazosu final maçında böyle bir şeyle karşılaşıyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Umarım <laughs> videoyu beğenmişsinizdir. Gençler, videoyu beğendiyseniz videoya kocaman bir like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olursa çok sevinirim, memnun kalırım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kimselere karışmayın ha. Bay bay.